Masum, suçsuz insanların böyle kıtır kıtır kesilip doğranması, Müslümanın eliyle yapılması, yaptırılması, Yahudinin kıs kıs gülmesi, arkadan seyretmesi, bütün İslam aleminde efendim bu zulümlerin artması hayra alamet değildir. Rabbim Tebâreke ve Teâlâ şahit olsun ki biz bu zulümlerden razı değiliz. Elimizden bir şey gelmiyor. Dilimizden geldiği kadar konuşuyoruz. Kalbimizden de rızasızlığımız, zaten Allah kalbimize şahittir. Birbirimizi de şahit ediyoruz. Biz bu zulümlere, Müslümanlara yapılan zulümlere, mezalime razı değiliz. Allah zalimleri kahreylesin. Allah zalimleri katleylesin. Elâ lânetullah alel zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine gönderilsin. Allah'ım rahmetinden, cennetinden, bütün imkanlarından zalimleri mahrum eylesin. Zalimlerin bütün maddi, manevi imkanlarını iptal eylesin. İktidarlarını iptal eylesin. Amin, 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 amin. Şehitlerimize gargay garg rahmet eylesin. Kabirlerini nur eylesin. Diğerlerinin idamının, infazını Rabbim durdurmayı nasip eylesin. Allah'ım sebepler halk eylesin. Amin. Yapacak bir şey yok. Bu şehitlerimize ruhları için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin. Adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Ya Rabbi bu yavrularımızın analarına, eşlerine, yakınlarına sabrı cemil ihsan eyle. Ecri cezil ihsan eyle. Ya Rabbi sen musibetlerinden kat kat fazlası dünya ahirette kendilerine ihsan eyle. Allah'ım sen şehitlerimize gark gark rahmet eyle. Mahşer sabahına kadar bu şehadetlerin nurlarını, sevaplarını, ecirlerini kabirlerinde baki eyle ya Rabbi. Bu kadar yapabiliyoruz. Koca karıdan beter aciz bir duruma düştük.